Evet, Darwinizm az düşünülen, e, sıradan düşünülen ortamlarda belki insanlara kolay gelebilir. Ama kainatın yapısı çok çok ince detaylarla dolu ve alenen metafizik, yani çok açık metafizik oldu. Bir kere bak düşünün, yani bir insan hiçbir şekilde maddenin aslıyla doğrudan muhatap olamıyor. Mutlaka monitörden izlemek durumunda. Yani mesela geçenlerde e, Celal hocamız çok heyecanlı, hopluyor, zıplıyor ve sempatik hareketlerle bir şeyler anlatıyor. Hakikaten kendince inanmış belki de yahut öyle inandığını düşünüyor da olabilir. Fakat bütün o yaptığı hareketleri beynin içinde seyrettiğinin farkında değil. Hiç haberi yok. Mesela diyor ki bilim adamları laboratuvarda şunu yapıyor, bunu yapıyor diyor. Hiçbir bilim adamı bir laboratuvarın aslıyla doğrudan muhatap olamaz. Mutlaka beynindeki görüntüsüne muhatap olur. Yani bir kere bilimsel çalışma yapabilmesi için bir insanın beyninin içinden dışarı çıkması lazım. Yani her şeyin aslını görebilmesi için. Dışarıda maddenin aslı e, çok değişik. Mesela güneşin ışığı yok. Yani güneşin ışığı yok. Bunu bilim adamları kendileri söylüyor. Ayrıca eğer e, göz olmazsa madde görünür halde değil dışarıda. Yani aralardaki boşluklardan dolayı görünür halde değil. Göz onu görünür olarak görüyor. Mesela dışarıda renk yok. Yani biz görüyoruz yedi renk ve onun çeşitli türevlerini görüyoruz. Dışarıda renk yok. Dalga boyları var. Bu yüzden yani bilim adamı derken, adamın işte laboratuvarda çalışma yaptığını da iddia ederken beynin içindeki Allah'ın gösterdiği laboratuvarda çalışma yapıyor. Dışarıda hiçbir şekilde bağlantı kuramaz. Dışarıyı da Allah yaratır. O ayrı konu da. Fakat hiçbir insan dış alemle doğrudan bağlantı halinde değil. Ne sesin aslını duyabilir. Yani dışarıda sesin aslı yok zaten. Dışarıda dalga var. İnsan e, sağır olan kulağına, yani çünkü bütün kulaklar sağırdır. E, sadece ses dalgasını elektriğe çeviren bir aygıttır kulak. Kulakların hepsi sağırdır. Beyine götürür elektrik akımını, beyindeki kulak dinler. Bütün gözler kördür. Mesela bakıyor insanlar diyorlar ki yani göz görür. Öyle bir şey yok. Her, her insanın gözü kördür. Göz sadece kamera görevi vardır. Yani bir fotoğraf makinesi ne kadarsa ya bir video kamera ne kadarsa görevi, yani ne kadar görüyorsa onun göz olarak kabul et, edelim. O ne kadar geçerliyse insan gözü de o kadar geçerlidir. Gözler kördür. Göz sadece elektrik haline getirir görüntüyü. Alır beyne götürür. Beyindeki göz onu görür. İnsanların göremediği bir göz vardır.
Ee, bir de göremedikleri bir kulak vardır. Bu da duyar. Bu işte ruhtur. Ee, insanlar bunun farkında değil. Yani dünya tamamen metafiziktir. Ve olağanüstüdür dünyanın yapısı. Atomların yapısı nefes kesicidir. Yani müthiş bir mükemmellik, müthiş bir düzen vardır. Moleküllerde muazzam bir düzen vardır. Kainatta muazzam bir düzen vardır. Zaten Darwin'in e, kendi teorisinden şüphe etmesine neden olan şeylerden birisi de buydu. O zamanlar zaten atomun yapısını da bilmiyordu. Hücrenin yapısını da bilmiyordu. Bunları bilse belki de adam secdeye kapanacaktı.